Merhaba kıymetli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben bugün bomba gibiyim. Çok iyiyim Allah'a şükür. Bundan istifade edip biraz yorulalım. Arkadaşlar, bugün benimle gezmek isterseniz sizinle güzel bir doğa yürüyüşü yapabiliriz. Şimdi sizinle ilk gideceğimiz yer antik beş yüz yıllık bir Yahudi mezarlığı. Sonra Burg Schenkenstein kale artıkları olan tepeye beraber çıkacağız. Son olarak da Eger çayının kaynağına gideceğiz. Öyle fazla müzik falan seslendirme yapmayacağım. Sadece duyabilirsek kuşları ve doğayı seyredeceğiz. Haydi varsanız yürüyüşe başlayalım dostlar. Evet dostlar, mezarlığa geldik. Arkadaşlar buraya girmenin bazı şartları var. Ee, Yahudi inancına göre bir kipa, yani bizim takke gibi bir şey takmanız gerekiyor. O da bende yok. Zaten kapısı da kilitli. Yani burada e, belediyeden müsaade almanız gerekiyor. Artı Stuttgart e, Yahudi cemaatinden izin almanız gerekiyor. Ama ben böyle dışarıdan çekip yine size e, göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, İslam'da olduğu gibi e, bu Yahudi inancında da e, mezarların belirli bir yöne bakması gerekiyor. Mezarların yönleri Kudüs'e çevrilmiş. Bu mezarlığa ilk defin bin beş yüz altmış senesinde gerçekleşiyor. bin dokuz yüz kırkta da son defin olmuş burada. Dostlar bir de e, burada benim ilgimi çeken bu mezar taşları bizim e, Müslüman mezar taşları gibi gayet sade. Hani böyle e, Hristiyan mezar taşlarında olduğu gibi işte heykeltıraş falan o tür şeyler yok.
Çok etkileyici gerçekten. Bir gün buralara yolunuz düşerse e, mutlaka buraları görmenizi tavsiye ediyorum. Bilmiyorum, kuşları duyuyor musunuz? İlkbaharın habercileri. Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz ormanın içine doğru. Arkadaşlar burada bir ormanın içinde bir e, baraka gördüm. Bir bakalım neymiş orası. Tamam, burası çocuk yuvasına ait. Bir devam bakalım başka ne varmış burada. Görecek bir şey var mı?
Burası sınıf gibi bir şey. Arkadaşlar şimdi anladım e, buranın ne işe yaradığını. Bu çocuk yuvasından çocukları buraya getiriyorlar. Burada çocuklar işte ormanda ne tür bitki var, ağaçları, işte e, ormanda yaşayan hayvanları tanıtıyorlar. Yani bir nevi derslik gibi bir şey burası. Burası neymiş? Buraya bakalım. Açık hava dersine <laughs> benziyor burası da çocuklar için. Neyse biz devam edelim dostlar. Şimdi dostlar bu tepeye çıkacağız. Yukarıdaki kaleyi gezeceğiz. Kale artıklarına. Karşıda gözüktü. Benim de pilim bitti.
Uf, yorucu. Uf. Allah düştüm. Uf.
Aşağısı böyle, bilmem görebiliyor musunuz? Ha gayret az kaldı. Dostlar bayağı yorucu bir tırmanış gerçekten. Hadi devam. Başardık.
Dostlar, bu güzel görüntü, bu güzel manzara bütün yorgunluğu atıyor insanın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eger çayının kaynağına gideceğiz inşallah. Dostlar, burası kırk kırk beş yıl önce her yer yemyeşildi. Büyüklerimizin burada hobi bahçeleri vardı. Biz de burada oynardık. Şimdi maalesef her yer taş, beton, yapı.
Şimdi dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse ve bu tür daha fazla video gelmesini istiyorsanız sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Buraya kadar seyrettiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.